Arzu Hanım teşrif etmeyecekler mi?
Gelir şimdi babaanne. Taktın sen de bu ara annemi.
Aa, ne o küçük hanım? Annesine de laf söyletmezmiş, görüyor musunuz bak.
Geldi.
Günaydın kızım.
Günaydın babacığım. Mahir'e ulaşamıyorum hala. Eve de gelmedi. Çok merak ediyorum.
Nasıl ya? Babam dün partiden sonra da mı gelmedi eve?
Yok kızım, gelmedi.
Mahir şehir dışındaymış, işi varmış.
Şehir dışında mıymış? Benim niye haberim yok? Kimse bana bir şey söylemedi.
Ne iş baba? Programda öyle bir seyahat yoktu.
Ben gönderdim gitti. Size afiyet olsun.